Hamıya salam dostlar. Bugün sizinle birlikte Roblox okul kurmanın ikinci bölümünü çəkirik. Bəli, ikinci bölüm gəldi. <clears throat> Bu bölümü sevənlər varsa like atsın, abone olsun və bildirimləri açsın. Bu bölümü sevən bəncə çox var. Daha bilmiyorum bu neçənci bölümə qədər gələcək. Və Brawl Stars videosu bəncə istəyirsiniz. Brawl Stars videosu da gələcək. Oyun uçuşu bütün oyun videoları çəkəcək. Ve dostlar geldim. Şimdi girelim içeri. Bakalım ne değişmiş. Selamünaleyküm amca. Tüh size. Lazımdı bunları eləmək. Az eləyin, az. Ay x'im, sen de empatisin. Az elə. Ben de sen atsın. Özüm burada sevledim yoksa bizdenim anlamadım ki. Batsın batsın bir sosa batsın. Kaç kaç kaç. 2881. Oranı asıyordum lan, bu sıfatı ne? Sen mi yaptın sıfatı tohuyun? Oha. <laughs> 900 dadam. Hoca. Oha. Buna çatmadı. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? <laughs> Ben bilmiyorum ki bunu. Abi normal bir adam lan. Roblox adamı değil bu. Biraz şu olabilir. Tamam giydik. Bakalım normal eski var. Lan bir tane eski var lan. Kimya odası? Bir tane eski niye var anlamadım ki. Şuradan gelelim. Lan sen niye gecikiyorsun? Sen niye gecikiyorsun? Lan. Sen niye gecikiyorsun? Hocam bunlara biraz şey edeyim. Hocam wow. Wow, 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 wow. Tamam. Şimdi paralar alıp gidip onu yapabiliriz. Bu da hızlamacı yazar. Abi niye atıyorsun? Çağzan. Çağ zaten sana ya. Bizim her yanın diyor başı bizim mektepte çağırmaz. Evet, ben size kurtarıp biliyorum. Yani kurtarmış gibi değil ama çağırmaz yok. Ama bu ne? Açıldı mı burası? Sanırım açıldı. Evet, açılmış. Şimdi yeni bir yer kurmak vakti. 1800 oha. Bakalım kimyayı, meteoroloji, roket bilimi oğlum. Roket bilimi, roket bilimi.
Roket filmi kurduk. Evet, herkes burada. Normal burada da kesiyorlar bak. Neyse oğlum sen niye teksin? Dün ne güzel çift yapıyorlar. Benim ikisimin beyazı. Selamünaleyküm. Kızı alındı. <laughs> Kim vermesi? Birazcık yaz kesin yarısı yemeğe söyleyemem. Bir yere girdim bana bakın paya paya paya. Selamünaleyküm. Aa, burada Alif'in yemesi varmış. Alim şu yuh. Hala bildim be. Ya bebe. Ya bebe. Alamıyorum şunu. 90 ne bu? Bunlar. Araba, aa, oğlum, aa, araba. Tema dükkanı. Oha. Lan. Çık buradan. Gidelim. Anlamadım. Oha. Oğlum öğrenciye bak. Ya alıyorum. Neymiş bu? Oh. <laughs> Güzel. Two. Hoca. Ya ben seviyorum burada. Herkes biliyor. Abi ya param bitti. Tamam geliyorum hoca bir dakika. Mutsun mutsun söz atsın. Hemen buradan payamızı alalım ve koş koş. Koş. Koş koş abi koş. Abi ben bakıyorum hiç kimse izlemiyor benim videolarımı. Ne olur izleyin ne olur. Bak orada çocukların yerine ben de çalışıyorum. Ne olur izleyin ne olur. Ben neler diyorum ya. Neler diyorum. Neyse. Fıştık çocuk abi yok hadi bakayım. Abi bu da video bitireceğim bir dakika. Evet arkadaşlar bay bay.